Nasıl düzenlemeye çalışırlarsa çalışsınlar o da küçük görünüyordu. İlk olarak duvarlar ve zemini fayanslarla kaplandı ve duvara L şeklinde dolaplar yerleştirdi. Artık eşi yemek pişirmek için geniş bir alan buluyor. Yanında küçük bir çamaşır makinesi bulunmaktadır. Hasan'ın banyo yapabilmesi için duvara monte bir duş ve katlanabilir bir sandalye yerleştirdiler. Bir tuvalet ve bambu katlanır masa bir yemek alanına dönüşür. Eşinin güzelliğini yansıtan aynalı dolap kapakları ve depolama sağlayan bir asma dolap kurdular yukarı bir çerçeve kaynakladılar ve dış cephesini ahşap kaplama ile kapladılar. Kolay ayarlama için hidrolik çubuklarla donatılmış bir yatak çerçevesi oluşturdular ve bir şilte eklemek rahat bir uyku sağlıyor. Merak etmeyin emniyet kemerleri düşmelerini önlüyor. Yatağın karşısındaki kitaplık atmosferi zenginleştirirken ayarlanabilir katlanır masada çalışma olanağı sağlıyor. Pencerenin yanındaki askı giysiler için yer sağlar ve alttaki çekmece de merdiven görevi görür ve bu çekmece bir merdivene açılır. Sonunda Hasan